Selamun aleyküm arkadaşlar. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorursanız arkadaşlar, bu içeride arı girdi. İnan ki tele kaldırmıştım. Bak şey gelsin, serinlik gelsin diye. Ay inşallah bizi sokmaz. Şöyle dursun da. Arkadaşlar biz sıcaktan vallahi pers gibiyik. Hiç iyi değilik. Ee, sabahtan böyle hiç e, video çekesim. Ah, nereye gitti kız? Ama hadi hadi. Hadi. Hah, gitti. Gitti aman. Daha açmayayım, git. Oh, hiç çekesim gelmedi arkadaşlar. İnan ki saat kaça geliyor? Bak şu vakte kadar hiç aklıma video çekmek inan ki gelmedi. Ama şimdi bir çekim başlatayım da dedim. E, dünden bugüne ne yaptık onu bir özet geçeyim. Dün arkadaşlar Akif'in işi çıktı. Dükkana gitmek zorunda kaldı. Biz millet bahçesine gidemedik. Haliyle evdeydik. Evden dışarı çıkmadık. Akşam olana kadar inan ki öldük, hoş olduk. Vallahi sıcaktan. Ondan sonra akşamdan sonra biraz serinledi ama hala evin sıcağı gitmiyor arkadaşlar. Saat on, on buçuğa kadar gitmiyor inan ki. Hala bizim evimizin sıcaklığının yüzünde biz yanıyor yani. O derece. E, gitmedik. Akşam e, çay da pişirmedim inan ki. Çay da canım istemedi arkadaşlar. Çünkü çok sıcaktı. E, gayrı e, dedik yarın gidelim dedik. Sabah oldu, kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra birer tane karnıyarık vardı. Birer tane pizza yediler. Ondan sonra karnımızı karpuz falan şu bu dirkine doyurduk. Ama e, pizzanın yarısı arttı arkadaşlar. Şimdi Akif gelsin. E, sanayiye gitti. Arkadaşının arabasıyla ilgili bir şey sorunları varmış. Onu yaptıracak. Ondan sonra gelecek. Eğer Allah'tan bahane olmazsa, hep öyle diyorum, bir işi çıkarsa işte öyle diyelim. Allah'tan bahane olmazsa e, bir şeyler aldık. Ondan sonra pizzamızı da alacak, içecek falan alacak. İşte şunu bunu alacak. Gidecek arkadaşlar, orada oturacak. İnan ki gerçekten aşırı derecede sıcak. Eğer evimiz oraya yakın olmuş olsaydı herhalde biz her gün giderdik diye düşünüyorum vallahi. Gerçekten orada çok serin oluyor, çok güzel oluyor. İyi oluyor yani bura, çünkü bizim bina inginde olduğu için, yüksek olmadığı için, etrafımızdaki binalarda çok yüksek olduğu için inan olan bir rüzgar varsa da bize gelmiyor arkadaşlar. Bizim evin sıcağı iki katı, bir de asfalta yakın. Vallahi kaç katı bilmiyorum artık, orasını siz düşünün. Şu an bak balkonumda e, bak şu tarafa, e, sağ tarafa e, şey geldi, kolgenlik geldi. Ama a, hala şu yünlerim olduğu yerde sıcak var ama güneş inse bile sıcağımız gitmiyor arkadaşlar. Bizim evimizin sıcağı gitmiyor.
Ondan sonra Allah'ım en güzel evleri bize nasip etsin de istediğimiz gönlümüze göre de bize de ev nasip etsin. Hepimize, olmayan herkese inşallah diye düşünüyorum arkadaşlar. Dualarım hepimize inşallah, bize, hepimize, çocuklarımıza. Ee, bakalım bakalım arkadaşlar. Ee, millet bahçesine vardığım zaman ufak tefek çekimleri yaparım. Ee, bugün de videomuzu bu şekilde e, atarım size diye düşünüyorum inşallah arkadaşlar. Bugün yemek pişirmedim biliyorsunuz. Ee, sıcakta da zaten vallahi hiç şey olmadı. Uf, canımız da istemedi. Yemek var diye de şey yapmak istemedim. Yapmak istemedim, Allah var. Şimdi ben bir videomu durdurayım da arkadaşlar. Ben çocuklara bir soracağım. Çay da koyayım mı? Ee, çay çünkü hemen demlediğim zaman çökmüyor arkadaşlar. Biz orada öyle direkt. Hemen demlenmiyor ya. Demlensin diye e, yarım saat önce koyarım, demlerim. Bir sorayım. Eğer isterlerse koyacağım, istemezlerse koymayacağım arkadaşlar. Şimdiden Allah'a emanet olun. Videomuzun devamında görüşelim. <laughs> Arkadaşlar <laughs> şimdi biz millet bahçesindeyiz. Ee, inan ki bugün söylediğim gibi yemek falan pişirmedim. Ee, çay da demlemedik arkadaşlar. Çünkü çok sıcak diye yanımıza ufak tefek bir şeyler aldık. Ondan sonra e, yarım tepside bir pizza vardı. Onları aldık. İçeceklerimizle beraber içtik, yedik arkadaşlar. Ee, şöyle millet bahçesini size göstereyim. O kadar güzel bir yer ki vallahi bizim bu oturduğumuz yer şöyle yüksek bir yer. Böyle baktığımız yer aşağıda kalıyor. Çok güzel. Buradan çocuklar falan geçiyor. Bisiklete falan biniyorlar. Biz onlara bakıyoruz. Gülüyor arkadaşlar. Şimdi bak benim bir güldüğüm bir çocuk var. Onu göstereceğim ben size. <laughs> Geliyor geliyor. Bak şu bu çocuk bisikletin önünü kaldırmaya uğraşıyor arkadaşlar. Kaldıramıyor. Çok komik bir şeyler çıktı. Kareler çıktı. <laughs> Ee, arkadaşlar valla e, ben bugün videomu e, biraz daha dolsun da kapatacağım. Bugünkü videom biraz kısa olsun. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Ee, siz merak edenler eğer beni varsa o yüzden çekiyorum inan ki. Yoksa çekecek hiçbir şey yoktu ama millet bahçesine geldiğimiz için çekiyorum arkadaşlar size. Siz de geliyor musunuz? Beni buradan takip eden arkadaşlarım da millet bahçesine geliyorsa zaten buranın nasıl güzel olduğunu, yemyeşil, tertemiz, mis gibi bir yer olduğunu bilirsiniz zaten arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şu arkamda e, göstermeyeyim çünkü sandalyede oturuyorum ben. Ee, iki sıra e, sanki kara tut ekmişler. O kadar böyle iştahlı ki, o kadar güzel ki. Eğer bu kara tut olursa gerçekten çok güzel olur. Hani şöyle parmak gibi uzunluğundaki kara tutlar arkadaşlar. Ee, nasıl desem, kara tut iki çeşit var kara tut arkadaşlar. Benim bildiğim kara tuttan galiba ekmişler. Öbür kara tut çünkü ağacı farklı olur arkadaşlar. Böyle e, sarmaşık gibi tuhaf bir büyümesi şekli var yani.
O yüzden inşallah odur. Gelen giden vallahi yer güzel olur. Çok da güzel, mükemmel olur. Arkadaşlar akşam oldu ya. Vallahi bakın çekilen geliyor, çekilen geliyor. Çünkü evler çok sıcak olduğu için millet kendini, çoluğu, çocuğu. Burada hem de parkta var. Bak iki çeşit park var. Yok üç çeşit park var. Dört çeşit park var. Bakar mısınız? Orada da çocuklar futbol oynuyorlar. Orada da bir daha bir şey var ama tam net olarak göremiyorum. Uzak gözlüğüm yok gözümde. Yani aradığınız her şey var vallahi. Çok güzel olmuş. İyi ki yapmışlar vallahi buraya. Şimdi de e, bir motosiklet var arkadaşlar. Büyük ablası bindi galiba. Onu da göstereyim size. Bir küçük kardeşi bindiydi. Şimdi de büyük ablası bindi. İsterseniz biraz sessizce göstereyim ben size konuşmadan. Daha da arkamızda gelen çok arkadaşlar. Güneşin batışı güzel gözüküyor ki. Akşam şu ışıklar yanıyor. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar videomu burada ben kapatayım. Yarın inşallah Allah'tan bahane olmazsa yarınki videomuzda görüşelim. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.